İleri Matematik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videoları beğeniyorsak like atarsanız kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkürler. Benim Hocam Yayınları Türkiye Geneli TYT denemesinin matematik sorularının çözümlere karşınızdayım. Haydi soruları çözmeye başlayalım. Arkadaşlar birinci soru sayı basamakları konusundan bir soru. Evet, bir şekil 1, şekil 2 verilmiş. Şişe ve bardak var. Şişenin boyuna x diyelim, bardağın boyuna y diyelim. Sehpanın yüksekliği de 66 santimetre verilmiş. Şimdi birinci şekilde ne görüyoruz? Birinci şekilde sehpa ile şişenin boyunun toplamından, yani x artı 66'dan bardağın boyu çıkarılmış ve sonuç AB 2 basamaklı sayısı olmuş. Şekil 2'de de evet burası y, burası x bu sefer. Y artı 66'dan bu sefer şişenin boyu çıkartılıyor. Yani x çıkartılıyor. Bu sefer BA'ya eşit oluyor. Bu iki denklemi taraf tarafa toplayacak olursak buradaki y'ler gider, x'ler gider. Dolayısıyla 66 artı 66 topladığımız zaman 132 yapar. Karşı tarafta AB artı BA eder. AB artı BA iki basamaklı sayıların toplamı da 11 parantezinde A artı B diye pratik şekilde yazabiliriz. Sebebi bunun ne? Normalde AB iki basamaklı sayısı 10A artı B'dir. BA iki basamaklı sayısı o da 10B artı A'dır. Dolayısıyla burada A'ları kendi arasında toplarsak 10A 1A daha 11A yapar. 10B ile de B'yi toplarsak 11B eder. 11 parantezinde de bu A artı B olur. Burada 132'yi arkadaşlar 132'yi 11 ile sadeleştirecek olursak 132'yi 11 ile sadeleştirdiğimizde 12 kalır burası. Dolayısıyla A artı B 12'dir. Bize zaten A artı B'yi sormaktaydı. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci soru bir mutlak değer sorusu. Evet, kuyumcudan eski ve yeni çeyrek altınlar satılıyor. Evet, yeni çeyreğin fiyatı arkadaşlar 9200. Eski çeyreğin fiyatı da bundan 300 lira daha az. O zaman eski çeyrekte 8900. Şimdi kuyumcuda 3 tane yeni çeyrek var, 2 tane eski çeyrek var. Herhangi 3 tanesini diyor ki rastgele seçtiği 3 tanesini toplam fiyatın alabileceği tüm değerler içeren mutlak değer aşağıdakilerden, evet içeren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ne olabilir? En fazla ne olabilir? 9200'den 3 tane alır, 3 tane yeni alabilir. O da 27.600 yapar. Ya da 2 tane eski alır. 2 tane eski Evet, 17.800 yapar. 17.800. Buna bir tane de yeni ekler. 9200. Topladığımız zaman bu da 27.000 yapar. O zaman bizim alacağımız, ödeyeceğimiz para, evet para burada 27.600 ile 27.000 arasında olmalı. O zaman x'in aralığı 27.000 ile 27.600 arasında olmalı. Bununla ilgili mutlak değeri bulmak için pratik yolumuz şu arkadaşlar. Şu iki değeri topluyoruz. Biz bunlara, evet bu iki değeri topluyoruz. Bizim mutlak değerimizi şöyle kısaca özetleyeyim ben size. Süper bir pratik yol. Mutlak değer x eksi a b'den küçük eşitse ve bizim bunun eşitsizliğin çözüm kümesi de C ile D arasında çıkıyorsa x'in aralığı ve biz bu C D'yi biliyorsak A ve B'yi bulmanın yolu şu. A ve B'yi bulmanın yolu C ile D'nin toplamının yarısı A'yı verecek. B'yi bulmanın yolu da arkadaşlar B de buradan. B de D, evet D eksi C bölü 2 arkadaşlar. Şimdi bizim C ve D yerimizde hangi sayılar var? Birinde 27.600 var, birinde 27.000 var. 27.600 ile 27.000'i toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman bunun aritmetik ortalaması kısacası 27.300 yapar arkadaşlar. Diğer taraftan 27.300. Diğer taraftan bunların farkının yarısı 27.600 ile 27.000'in farkının yarısı, bunların farkı 600'dür. 2'ye böldüğümüz zaman 300 yapar arkadaşlar. O zaman bizim mutlak değer ifademiz x eksi 27.300 küçük eşittir 300 olur ki bu da D şıkkı olur arkadaşlar, doğru cevabımız. Arkadaşlar üçüncü soru tek çift sayılarla ilgili bir soru. Evet, bir nikaha gelen misafirlerle ilgili bilgiler verilmiş. Bu bilgiler doğrultusunda şunu söyleyebiliyoruz. Kadınlarla erkeklerin toplamı, kadınlarla erkekler ve toplam B kişi gelmiş. Kadınlarla erkeklerin toplamı B kişi. Diğer taraftan kadınlar iki tane şeker verilmiş kadınlara. Evet, toplam şeker sayısı A'ymış. Bundan kadınlara ikişer tane veriliyor. 2K. Erkeklere birer tane veriyor. Bunlar çıkarıldığı zaman sonuçta da B kalıyor arkadaşlar. Evet, buradan B'yi karşıya atıp şu B'yi bu tarafa atalım. Bunları da bu tarafa atarsak o zaman A eksi B buradan arkadaşlar 2K artı E olur. Hatta bunu biraz daha düzenlesek K artı K artı E yazsak buradan şöyle olur. K artı E gördüğümüz yere de B yazsak, şuraya da B yazarsak, çünkü K artı B'yi, K artı E'yi B diye başta belirlemiştik. Bu B'yi de karşıya attığımız zaman şöyle bir ifade olur. A eksi 2B eşittir K olur. Şimdi soruda maddeleri bir okuyalım. Birinci madde diyor ki kadınlar tek ise, kadınlar tek ise, şimdi burası çift arkadaşlar. B ne olursa olsun 2B çift olur. Tekten çifti çıkartırsak tek kalır arkadaşlar. Dolayısıyla kadınlar tek ise A'da tektir. Birinci madde doğru arkadaşlar. İkinci maddeye bakıyoruz. Erkek misafir sayısı tek ise, erkek misafir sayısı tek ise burası tek olur. A'dan teki çıkarmışız. B olmuş. Burada her şey olabilir arkadaşlar. Bu çift olur. Çıkarırız. Tek kalır. Bu tek olur. Tekten teki çıkarırız. Çift kalır. Yani her zaman kesinlikle doğru değil. Yani B tek sayı olmak zorunda değil. Bu gitti. Kadın misafir sayısı çift ise, kadın misafir sayısı çift ise A da çift olmak zorunda. B 2B ile 2 ile çarpıldığı için onun da kesinliği yok. Dolayısıyla kesinlikle doğru olmuyor. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı yalnız bir doğru cevap arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı dolayısıyla. Arkadaşlar dördüncü soru faktöriyelle ilgili bir sayılardan bir soru üretilmiş. Evet, soruda orada tanımlanmış şekiller var. Onlara göre şimdi biz bunu yapacak olursak evet burayı şöyle yapacağız. 2 faktöriyel bölü x artı 1 diyeceğiz birinci şeklin sonucu. Bu eşitmiş. Evet, x artı 2 bölü 5 faktöriyel. Burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacak olursak, şurada içler dışlar çarpımı yapacak olursak buradan şöyle bir eşitliğimiz gelir karşımıza. X artı 1 çarpı x artı 2. Burada 5 faktöriyel 120 arkadaşlar. 2 faktöriyel de 2. 120 çarpı 2 240. 240'ın 2 tane çarpanı, aralarında da bir fark var bakın arkadaşlar. Bu x artı 1, bu x artı 2. Yani aralarında bir fark olacak şekilde iki tane çarpanı da 15 ile 16'dır. Dolayısıyla şurası 15 olmalı. Burası 16 olmalı. Buranın 15 ve 16 olabilmesi için x'in buradan 14 olması gerekir arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar 5. soru çok güzel bir eşitsizlik sorusu. Basit eşitsizlik sorusu. Evet, başlangıçtaki fiyatları eşit olan kaju, badem ve fındık kilogram fiyatlarından bahsediliyor. Zam ve indirimler yapılıyor. Ve bu yapılanlar sonucunda, zam ve indirimler sonucunda kajunun fiyatı, kilogram fiyatı bademin kilogram fiyatından daha fazla olduğu görülüyor. Şimdi kajuya A lira zam yapıldı, 18 lira indirim yapıldı. O zaman kajudaki değişiklik A eksi 18. Kajudaki değişiklikten sonra kajudaki fiyat daha fazla olacağına göre bademe değişiklik ne olmuş? 22 zam yapılmış. İndirimi de çıkarmamız lazım. Eksi parantezinde yazmamız gerekiyor bunu. 2A eksi 5'i. Buradan düzenleyecek olursak A eksi 18 büyüktür 22 eksi 2A artı 5.
Buradan eksi 2a'yı karşıya atarsak 3a büyüktür. Burada bu ikisinin toplamı 27 yapar. 18'de karşıya atacak olursak artı 18 yapar. 27 artı 18 45 yapar. Dolayısıyla her tarafı 3'e bölecek olursak A 15'ten büyük oldu arkadaşlar. Şimdi fındığın fiyatındaki değişim diyor. Değerlerinden kaç tanesine eşit olabilir? Şimdi fındığın fiyatındaki değişime bakacak olursak fındıkta ne var burada? Fındıkta bir 4A artış var. 24 indirim var. Zam ve indirim. Dolayısıyla biz bir 4A'yı hesaplasak 4A buradan 60 yapar. Bir de bundan 24 çıkaracağız. 4A eksi 24 gerekiyor bize. 24 çıkardığımız zaman 36 olacak. Demek ki fındıktaki değişim 36'dan daha büyük olacak arkadaşlar. 36'dan büyük olan neler var? 39 var, 42 var, 45 var. Bunlardan 3 tanesi olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. Arkadaşlar 6. soru problemler konusundan bir soru. Evet, iki tane ağaç görseli verilmiş şekil 1 ve şekil 2'de. Şekil 2'deki 1,5 katı büyütülmüş. O zaman ben birinci ağacın boyuna 2x desem. Bunu 1,5 kat büyüttüğüm zaman buradaki boyu 3x olur. Ve bunun tamamı 3x ise tamamen ekranın üst tarafına değiyor. Dolayısıyla diğer ağacın boyu da 3x eksi 6 olur. Dolayısıyla birinci şekildeki ağaçların boylarının toplamı 26 santimetreymiş. 26 birimmiş pardon. 26 birim. 1,5 katını aldığımız zaman 1,5 katıyla çarptığımız zaman buradaki ise 39 birim olur arkadaşlar. Demek ki bu iki ağacın boyları o zaman 39 birim oldu. Ne oldu? 3x artı 3x eksi 6'nın toplamı 39 arkadaşlar. Buradaki eksi 6'yı karşıya attığımız zaman 45 yapar. Dolayısıyla 6x 45'e eşit. Ama bize ne gerekiyor? Şekil 1'deki uzun ağacın boyu. Yani 2x gerekiyor. Her iki tarafı biz 3'e bölecek olursak, her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman 45 bölü 3 de 15 yapar. Dolayısıyla birinci şekildeki uzun ağacın boyu 15 birim olur. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar 7. soru köklü ifadeler konusundan bir soru. Evet, A ve B ardışık tam sayılar olmak üzere bir ifade tanımlanmış. Kök A, A ile B arasında diyor burada. Evet, kök A'nın aralık değeri kök içinde küçük parantez içinde kök içinde A artı B biçimde hesaplanıyor. Şimdi kök 18'in aralık değeri soruluyor. Kök 18 arkadaşlar. Kök 18 4 ile 5 arasındadır. Çünkü kök 16 4 yapar. Kök 16 4 yapar. Kök 25 de 5 yapar. Dolayısıyla kök 18 de bu iki değer arasında. Şimdi o zaman bizim küçük a sayımız 4, küçük b sayımız 5. Dolayısıyla bizim aralık değerimiz kök içinde 4 artı 5. Kök içinde a artı b idi. Kök içinde 9 yapar bu da. Kök içinde 9'da 3 çıkar. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E şıkkı arkadaşlar.
8. soru arkadaşlar problemler konusundan bir soru. Evet, şekildeki tuğlaların arasına harç konuyor. Bu harç ne kadar? Kaç tane yere konmuş? İki tuğla arasına. İki tuğla arasında burada bir yer var, iki yer var, üç yer var, dört yer var. 4 tane yere 0,8 kilogram harç kullanılmış. O zaman iki tuğla arasındaki bir yere 0,2 kilogram harç kullanılır. Şimdi şekildeki tüm tuğlaları üst üste koyacak. Üst üste koyacağız diyor. Kullanılan harcın tamamı özdeş tuğlalardan iki tanesinin kütlesine eşit diyor. Şimdi bu 3 tane daha koyunca 3 yere daha harç koymuş olacağız. Çünkü tuğlaları buraya koyduğumuz zaman 3 tane yere tuğla koyduğumuz zaman o zaman 3 yere daha harç gelmiş olacak. Dolayısıyla toplam 7 tane olacak. 7 tane de o zaman 0,2'yi 7 ile çarparsak 1,4 kilogram. Yani bu da 1400 gram yapar. 1400 gram. 2 tane tuğlaya karşılık geliyormuş. 1400 gramı da 2'ye böldüğümüz zaman 700 gram o zaman özdeş tuğlalardan bir tanesinin ağırlığı olur. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar 9. soru sayı doğrusunda üslü sayılarla ilgili bir soru. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 sayılarından 4 tanesi kutucuklara konuyor ve bu ifade doğru oluyormuş. Şimdi bu nasıl mümkün? Şimdi üstüne 2 getirirsek bunu 2'nin karesi 4 yapar. Şuraya da 5'i getiririz arkadaşlar. Şuraya da 1 çarpı 3'ü getirdiğimiz zaman burası 3 yapar. 3, 4, 5. Evet, o zaman bizim bu sayı doğrumuz sağlamış olur bu sayıları. Kullanmadığımız sayı kaç oldu? Şimdi 1'i 3'ü, 1'i 3'ü 5'i kullandık. 2'yi kullandık. Dolayısıyla 4'ü kullanmadık. Yerleştirilmeyen sayı 4'tür. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar 10. soru problemler konusundan bir soru. Evet, şerit metre verilmiş. İki farklı durumda görünümü verilmiş. Şekil 1'deki kısmı diyor ki dışarıya çıkarılmış kısmının uzunluğu tüm uzunluğunun 3 bölü 10'u. Dışarıya çıkarılmış kısmı 54 santimetre. Tüm uzunluğuna x diyelim biz. Bunun oranı 3 bölü 10'muş. Gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak 3 ile 54'ü sadeleştirirsek 1'e 18 yapar. Dolayısıyla burada da içler dışlar çarpımı yapacak olursak x buradan 180 çıkar. Demek ki şerit metrenin tamamı 180 santimetreymiş. Şimdi ikinci şekilde ise 120 diyor ki şekil 2'deki şerit metrenin içinde kalan kısmının, şimdi tamamı 180 ise 120'si dışarıda kaldığına göre içinde de 60 kalacak. İçinde kalan kısmının dışarıya çıkarılan kısmının uzunluğunun kaç katıdır? Evet, o zaman 1 bölü 2 olur. 60 bölü 120'den 60 ile sadeleştirirsek 1 bölü 2 olur. Doğru cevap A şıkkı arkadaşlar.
Arkadaşlar 11. soru yüzde problemleriyle ilgili bir soru. Evet, iki tane kampanya verilmiş. Bu kampanyaların birinde %10 indirim, diğerinde %20 indirim. Ama tabii ilk %10 indirimli olan da 20 adet üzeri alışverişte 8 tanesi bedava, geri kalanlar %10 indirimli. İkincisinde ise 50 adet üzerinde tamamı %20 indirimli diyor. Şimdi müşterinin ödeyeceği ücret her iki kampanyada da kampanyaya göre de aynı olduğuna göre müşteri kaç adet ürün almıştır diyor. X adet ürün alsın. Birinci kampanyada 8 tanesine para vermeyecek. X eksi 8 tanesine para verecek. Ve para verdiklerinde %10 indirimli. %10 indirimli demek o zaman 90 bölü 100'le çarpacağız. Yani %10 indirim yaptığına göre %100'den %10 çıkarırsak %90'ını ödemiş olacak. Bu kadar para ödedi. İkinci durumda da X tanenin aldıklarının tamamında %20 indirim var. %20 indirim varsa %100'den %20'yi çıkarırsak %80'ini ödemiş olacak. Dolayısıyla burada her iki taraftan şu yüzleri sadeleştirebilirim. Diğer taraftan şuradan sıfırları sadeleştirebilirim. Evet, 9'u dağıttığım zaman içeriye 9x eksi 72 eşittir 8x olur. 8x'i bu tarafa, 72'yi bu tarafa atarsak 9x eksi 8x eşittir 72 olur. X buradan 72 çıkar ki demek ki 72 tane ürün almıştır bu müşteri. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar 12. soru yaş problemleriyle ilgili bir soru. Evet, Cüneyt Bey oynadığı bir filmle ilgili bir bilgiler verilmiş. Evet, Burak ve Cüneyt. Şimdi Burak'ın 2025 yılına geçmiş bu röportaj. 2025 yılında Cüneyt'in yaşı Burak'ın yaşının 2 katıymış. Evet, bu film 1995'te çevrildiğine göre 1995 ile 2025 arasında 30 fark olduğuna göre o zaman Cüneyt'in filmin çevrildiği zamanki yaşı da 2x eksi 30 olur. Şimdi soruda diyor ki Burak'ın şimdiki yaşı benim şimdiki yaşımın yarısına eşit. Evet, 2x'e x burayı yaptık. Bu filmde oynadığım yılımdaki yaşının da 5 eksiğine eşit. Bu filmde oynadığı yıldaki yaşı 2x eksi 30, 2x eksi 30, 2x eksi 30. Bu filmde oynadığım yıldaki yaşımından da 5 eksikmiş. 2x eksi 30'dan da 5 çıkarırsak bu Burak'ın yaşına eşit olmuş olacak. Dolayısıyla x buradan 35 olur. X 35 olursa 2x buradan arkadaşlar 70 olur. 2x 70 olur. Demek ki o zaman 2025 yılında Cüneyt 70 yaşında. 70'i buradan çıkaracak olursak 1955 yapar ki doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Soruda Cüneyt'in doğum yılı sorulduğu için 2025 yılında 70 yaşında olduğu için 70'i o yüzden çıkardık ve 1955'i o şekilde bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar 13. soru problemler konusundan bir soru yine. Evet, fiş ve faturadan bahsediyor soruda. Fiş isteyenlerin sayısı soruluyor. Fiş isteyenlere x diyorum. Fatura isteyenlere arkadaşlar, fatura isteyenlere de 50 kişiydi toplam, 50 eksi x diyorum. Fiş işlemi 2 dakika, fatura işlemi 5 dakika sürdüğüne göre 2 çarpı iş, 2 çarpı x fiş isteyenlerin için kullandığı süre, 5 çarpı 50 eksi x ile fatura isteyenlere harcanan süre. Dolayısıyla bu toplam sürede 178 dakika olduğuna göre buradan 2x, 5'i de dağıtacak olursak 250 eksi 5x buradan 178'e eşit. Buradan 178'i bu tarafa atar. 5x ve 2x'i de karşıya atarsak 5x eksi 2x eşittir 250 eksi 178 eder. Buradan da 3x 72 yapar. 3x 72 ise x buradan 24 olur ki fiş isteyenlerin sayısı 24. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar 14. soru yine problemler konusundan çok güzel bir soru. Evet, 3 çeşit kahve sipariş edilmiş. Ben bunların adetlerini A, B, C diyorum. Ve toplam 14 adet sipariş edilmiş. A artı B artı C 14. Diğer taraftan soruda diyor ki yumuşak kahve yumuşak içim olanların sayısı duble kahve sayısının iki katından bir fazla. Yumuşak B'ydi. Duble de C'ydi. 2C artı 1. 2 katından bir fazla. Diğer taraftan soruda diyor ki kahve ölçeklerinin toplamıyla süt ölçeklerinin toplamı birbirine eşit. Yani burada iki tane kahve var. Burada bir tane kahve var. O zaman 2A gelecek. Bir tane B gelecek. Burada 3 tane olduğu için 3 tane C gelecek. Yani buradan şöyle yazacağız. 2A artı B artı 3C bu eşit olacak. Diğer taraftan süt ölçekleri. Süt ölçeği de bir tane A buradan gelecek. 2B buradan gelecek. 2C buradan gelecek. O zaman bir tane A, 2B, 2C gelecek. Bu denklemi düzenleyecek olursak şu A'yı bu tarafa attığım zaman A kalır. Bu B'yi bu tarafa attığım zaman burada B kalır. Şu 2C'yi bu tarafa attığım zaman burada artı C olacak. Dolayısıyla şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu şuradan silelim. A artı C, A artı C B'ye eşit buradan. Böyle bir denklem elde ettik. Diğer taraftan B gördüğüm yere getirip A artı C yazarsam burada A artı C eşittir 2C artı 1 olur. Dolayısıyla C, A buradan şu C'yi karşıya attığım zaman C artı 1'e eşit oldu. O zaman A'nın C artı 1 olduğunu biliyorum. B'nin 2C artı 1 olduğunu biliyorum. Bunları da getirip A ve şu B'yi, pardon, B'yi burada yazacağım. A'yı da burada yazacağım. Dolayısıyla o denklemi C türünden hepsini yazacak olursam ne olur? C artı 1 artı 2C artı 1 artı artı C eşittir 14 arkadaşlar. Bu denklemi düzenleyecek olursam Evet. Buradan 4C 12 olur. C buradan 3 yapar. C 3 yapınca C'yi burada yerine yazarsam A da buradan 4 olur. Ki bize zaten A'yı soruyor. Yoğun kahve sipariş sayısı soruluyor. Yoğun kahve sipariş sayısı da A'ydı arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 4. Yani B şıkkı doğru cevap arkadaşlar.